Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bugün kol güreş simülatörü oynuyoruz. Ama ben tek tıkta yanlışlıkla galiba 283K oldum lan. Oğlum ne ara oldum lan ben? Dur kas kas kas. Oğlum arkadaki pet sayesinde nelere dönüştüm? Oğlum ben şu anda 1 milyon olacağım. Oğlum bak. Baksanıza şuna bir dakika. Sıfır güç. Sıfır el gücü. Ama neredeyse 1 milyon güç. Dur lan şurada şey var, çevirelim. Bunu da kapatalım. Bakalım ne geliyor. Ah be. İki zafer geldi galiba. Hadi şöyle 1 milyon olduk. Çok güzel. Şimdi hepsini sırayla dövelim. Tıklamama gerek bile yok. Baksanıza bir şey yapamıyor. Neyse. Vay anasını, çok özel bir şey yaptık anasını. Niye böyle animasyon eklemişler oğlum? Baksanıza animasyona. Oh my god. Oh my god. Ne yaptım? Çok zor bir şey yaptım. Neyse. Spor sıçanı ne oğlum? Şurada spor sıçanı yazıyor. Mafya. Seni de yenelim kanka. Şöyle tak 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 tak. Yenemiyorlar beni bile. Geldik en zora. Oo bu fena. Lan. Oğlum 1 milyon gücüm var. Bas. Böyle bir şey yapacağını beklemiyordum. Yes be. Uf. Oha. QA kuvvet ne lan? Bismillah. Kendimi bok hissettim şu anda. Ne yapacaktık? Dur ha, kollara girelim. Şunu alalım. Artık daha kaslıyız. <laughs> Oğlum koluma ne oldu lan? Kolum yok oldu. <laughs> Allah'ım yarabbim. Dur bir dakika. Otomatik savaş şampiyon. Otomatik savaşı aldım. Ben basmıyorum şu anda. Olsun, sizler için de basıyorum. Bas bas bas. 15.000 şey var ya. Ay. Uy, bas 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 bas. Otomatik neyse, zaten otomatik savaşı aldım. Ben de basayım.
Bir dakika, şu anda kendim basıyorum. Bir şey yapmadan size günün lafını söyleyeyim. Bir şey yapmadan kazanılan paranın değeri yoktur, kıymeti yoktur. O yüzden hep kendiniz yapın. Bismillah. Ama çok zor. Abi 1 milyon gücüm var ya. Daha ne istiyorsunuz? 15K zafer ne ya? Aa dur, şey geliyor. Heh, hediyeyi alalım. Dur birazcık şunlarda da kasalım ya. 3 kilo. Şimdi şu... Ay pardon. Heh. <laughs> 250 ne? Üstü... Oha. Şimdi de yumruk. Aga ben zaten şuna vurdum mu ne gelecek? Baksanıza 15K oldu tekte. Heh. Şunu da bir... Dur bir şunu da bir 2 milyon yapalım. Heh. Dur bir 2 milyon 6 yapalım onu da. Tamam. Ya 7 oldu. Hepsi eşit olacak. Bu da 2. Hepsi o zaman 200. Fazla olmayacak bu. Al işte. Tamam, bir daha ben güç gel gücü yapmıyorum. Şöyle. Kasalım şimdi. Ya. Allah'ım kafayı yedirecek bu oyun bana. 3 milyon 6. Abi bir QR kuvveti nasıl yaptınız ya? Ya vurma vurma. YBC gibi vuracağım tablete ya. Kilo takalım da. <laughs> Şimdi Dünya Naim Süleymanoğlu gibi kas çalışalım. Adam da şaşırıyor. Allah! Allah kaç. Lan fark etmeden 9 yaptım. Sorun yok. Ne yapalım? 10K. Olmasın. Yes. Tamam. Şimdi 2 kilo yapalım. Aa dur dur dur. Yumruk olacak. Yes. İkisi de eşit. Oha. Hakikaten eşit lan. Kupama bakın. 309K 309 milyon 100, neyse konuşmayı unuttum. Abi artık beni yenebiliyorsan ne olayım yani?
Sürekli sürekli sürekli. Abi ben hiç uğraşmayacağım ya. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bakın bir gireyim şuna. Bakın burada otomatik tıklama yazıyor. Şurada. Şunu bir kapatayım. Şunu bir yenelim. Ne? Şöyle bak. Burada da otomatik savaş var. Yani ne? Aa dur, yumurta açıyoruz. Kedi geldi ya. Of. Aa dur, ben yumurta aç. Aa yok yok. 7K olduk. Şöyle kasalım. Bas bas, neyse. Aa dur dur dur. Bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi. Kas parası diye bir şey geldi. O ne? Nerede? Araçlarda mı? At title. Başlık için oğlu. Yüce. Artık ben yüceyim. Ne oldu ki? Araçlar diyelim. Sen ne oğlum? Başlangıç demeyeceğim. Ben maviyi çok seviyorum ya. Madalya ne? Madalya ne oğlum? Allah Allah. Neyse. Artık daha iyiyim. Birazcık şeyim gitti ama olsun. Şöyle. İlerleyelim. 15K zafer ne ya? Neyse ki otomatik savaş eklemiş ya da. Vallahi. Ne 10K olmuşuz. Arkama bakın ya. Bak bak bak. İçimden ışıklar çıkıyor. Öyle bir güçlenmiş. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle. Kas kas kas. Alkışlamayın lan, sanki çok bir Aa, civata geldi. Bunlarla ne yapıyorduk ya? Unuttum. Bu ne lan? 140 60 milyon visit. Kodlar nerede ki? Bir bakacağım. Oyunda kod yok lan, geri zekalı.
Bir dakika dur bir. 30 dakika. Gripinizi 30 kez eğit. Neyi lan? Neyse. Şuradan pet alalım. Vay! Ben bu peti çok seviyorum. Nereden takıyorduk? Evcille. Bu da çok güzel bir pet. Hemen şöyle. Dü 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 dü. Neyse tamam ya. 15K aldık. Bak pas kasası ne? Bir dakika, bazılarıyla ticaret mi yoksa? Neyse. Oha lan. Kaç tane insan varmış. Çok fazla var değil mi? Arkadaşlar burayı sizlere part 2'de göstereceğim. Ama eğer bu videoya 5 veya daha fazla like gelirse part 2'yi çekeceğim. Hadi görüşürüz. Ve kanala da like atıp abone olmayı unutma.